Gel kızım. Gel. Ne yapıyorsun sen? Gel gel. Bu Çaba. Daha dört aylık yeni yavrumuz. Yaklaşık bir aydır besliyoruz. Bahçede. Biraz yaramaz tabii, bu aralar biraz ısırıyor. Dişleri yeni yeni çıkıyor. Ondan dolayı habire ısırıyor. Birkaç ay sonra tabii düzelecek. Değil mi kızım? Bak abi geldi.
Çaba. Çaba kızım. Kızım. Kızım.
<laughs>
Şşş, olmaz. Kızım.
Tabii ısırdığı için abisi biraz korkuyor değil mi abisi?
<laughs> Aslında pek korkmuyorum. Normalde fazla ısırmıyor.
Evet. Ama sadece dişleri kaşındığı için oyun oynuyor.
Arkadaşlar köpeğimizin adı Çaba. Ve yine saldırıyor. <laughs>
<laughs> Çok oyuncu, çok çok çok.
Niye ben bunlar?
Hiç rahat durmuyor.
Ben yerimde durayım en iyisi.
<laughs>
Arkadaşlar az önce attığımız videoya, short videosuna sekiz yüz seksen kişi izlemiş. Vallahi şaşırdım ben. iki saat üç saatte bu kadar kişi izleyeceğini bilmiyordum.
üç saat değil. Bir buçuk saat falan oldu.
Aha, iki saat falan.
Evet, ilk videomuzdu.
Evet.
Artık başlıyoruz dedik. Yavaş yavaş içerik üretmeye devam edeceğiz.
Olmaz. Daha bebek olduğu için dişi de çok gelişti, o yüzden can acıtıyor. Olmaz. Olmaz.
<laughs> Gel kızım. Gel. Aferin. Otur. Otur. Otur.
Olmaz. Aferin.
<laughs>
Böyle arka diyor da atladığı zaman arasına böyle atlıyor. Bak şimdi atladı. <laughs> Her taraf.
Hadi koş, seni yakalasın.
Olmaz.
Koş yakalasın seni.
Olmaz.
Çağan koş.
Yok.
Seni yakalasın.
Hayır, istemiyorum.
<laughs>
Çok. Olmaz.
Hayır de ona. Hayır de o durur.
Hayır, hayır.
Çekme çekme. Aferin. Gel kızım. Gel kızım buraya. Ne oldu ne? Abi seninle oynamıyor mu? O terlikleri seviyor Çağan.
O, keşke ayakkabı Ayakkabı giyip geleyim mi?
Olur, ayakkabını giyin gel.
Dur ben yavaş.
Koş yakala. Koş. Koş yakala.
Ya baba.
<laughs> Hayır. Buraya gel. Gel buraya. Gel kızım. Tamam gel. Kızım gel. Gel buraya gel. Abi kaçtı sende.
Ayak- ayakkabı giyip geliyorum.
Ne oldu, susadın mı sen? Tamam. Ne yaptık? Az önce taradık mı seni? Bak şu an dişleri kaşınıyor, o yüzden bileğimi kaptı. Ama ısırmıyor, bir şey yapmıyor. Sadece oyun oynuyor ama tabii bunu yaparken de biraz fazla abartıyor.
Yağmur yağıyor.
Yağmur da başladı. Biz yavaş yavaş içeri kaçalım.
Şşş. Olmaz. Olmaz. A- arkadaşlar bir şey diyeceğim.
<laughs>
Video normal short videoları hemen yükleniyor ama videolar şey daha uzun yükleniyor. Yani o, o, orada şey siz short videosuna bakabilirsiniz bu video yüklendiğinde daha çok izlenmiş olabilir.
Evet. Şu an biraz kendinden bahset.
Benim adım Çağın. sekiz buçuk yaşındayım. Bu yıl dokuza gireceğim. Te- Temmuz Temmuz'un yirmi üçünde doğum günüm. Bu kadar. <laughs> iki bin on dörtte doğdum.
Aferin. Hadi bay bay yap, kapatalım.
Görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki video, videoya kadar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Al ye ye ye, al bütün elim senin olsun. Al. Al hadi ye. Al hadi ye.
O ne lan?